Bunanül Bısri diyor ki arkadaşlar, Kuntu bi Mekke'te gaiden ve şabun beyne yedeyye. Mekke'de oturuyorduk ki önümüzde de bir genç var. Fecâhu insanun ve hamele ileyhi kîsen fîhâ derâhimu ve vada'ahu beyne yedeyhi fekâle lâ hâcete lî fîhî fekâle ferrikhu alel mesâkîn. Bir diyor önümüzde oturan bir gencin önüne bir adam getirdi, bir poşetle ne yaptı? Parayı koydu. Genç dedi ki benim buna ihtiyacım yok, al dedi diyor. O veren kişi de ya fakirlere dağıt dedi diyor. فَلَمَّا كَانَ الْعِشَاء, akşam olduğu zaman diyor, رَأَيْتُهُ فِي الْوَادِ يَطْلُبُ مِنْهُ شَيْئًا لِنَفْسِهِ. O genci diyor akşam olduğu zaman bir baktım ki insanların beyinden sof, beyine sofralarında bir şeyler var mı yiyecek onu arıyor yani. Önüne bir torba para konmuş ama akşam olmuş insanların sofralarında yiyecek bir şey arıyor. Fekultu dedim ki diyor, لَوْ تَرَكْتَ لِنَفْسِكَ مِمَّا كَانَ مَعَكَ شَيْئًا. Ya önüne bir torba para konmuş. Ne olurdu akşam bir iki dirhem, bir iki tane bıraksan ne olurdu dedim diyor. Gencin cevabına bakın arkadaşlar. قَالَ لَمْ أَعْلَمْ أَنِّي أَعِيشُ إِلَى هَذَا الْوَقْتِ. Akşama kadar yaşayacağımı bilmediğim için dağıttım her hepsini diye. Akşama kadar yaşayacağımı bilmedim, hiçbir şey koymadım, dağıttım diye. Şimdi maşallah adam kendi hayatını garantiliyor. Kendini alıyor, oğluna bir, oğluna bir alıyor. Torun da olsun ya, toruna da alayım diyor. Şunu da torunu aldım diyor. Kendini bitiriyor, oğlanını kızı, oğlanını kızını bitiriyor. Daha bir de toruna başlıyor yani bir sefer. Halbuki büyüklerin edebine baktığın zaman akşama bile hiçbir şey koymamışlar yani.